Kıymetli kardeşlerim, Besmele ile ilgili farklı bir yönünü sizinle paylaşmak istiyorum. Ayet-i kerimede buyuruluyor. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ وَاِنَّهُ لَفِسْقٌ. Üzerine Allah'ın adı anılmayan, Allah'ın adı anılmadan, yani besmelesiz kesilen hayvanlardan, kurbanlardan yemeyin. Bu gerçekten bir fısktır. Günahkarca bir davranıştır buyuruluyor ayeti kerimede. Bir grup bilim adamı bununla ilgili bir araştırma yapmış kıymetli kardeşlerim. Tıp bilim adamları. Araştırma konusu şu. Besmele ile kesilen hayvan etleri ile besmelesiz kesilen hayvan etleri arasındaki fark ne olabilir? Laboratuvar ortamında bunun incelemesini yapmışlar ve çıkan sonuç gerçekten şaşırtıcıdır. Şam Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nebil Şerif yaptığı araştırmalarla ilgili bize şu bilgileri veriyor. Besmele ile kesilen hayvanların etleri açık, kırmızı, gül rengi alırken besmelesiz kesilenler siyaha yakın koyu kırmızı bir renk alır. Ayrıca besmele ile kesilenlerde herhangi bir mikroba rastlanmazken, etlerinde bir mikroba rastlanmazken, besmelesiz kesilen etlerde ise sürekli çoğalan büyük ölçüde zararlı mikrop ve bakterilerin tespit edildiğini söylüyor. Besmelesiz kesilen etlerin dokularındaki kanlarda iltihaplı akyuvar, akyuvarlar tespit edilirken, besmele ile kesilen etlerin dokularında böyle bir şeye rastlanmaz. Bu gruptan Doktor Abdülkadir Dirani diyor ki, besmelesiz etlerin yenilmemesi emri gereğince biz bunun sebebini araştıralım dediğimizde bazı arkadaşlar buna soğuk baktılar, gereksiz buldular. Ancak çıkan sonuçları görünce hepimizin ağzı açık kaldı, merakımız daha da bir arttı bilgisini veriyor.
Bu konuda apaçık bir mucize ortadaydı diyor Doktor Abdülkadir. Yine bu ekipten Profesör Fuat Nima, dünyanın birçok yerinde uygulanan hayvanların uyuşturularak kesilmesi sırasında kanın vücutta kalması, etin daha çabuk bozulmasına yol açıyor bilgisini veriyor bize aynı zamanda. Halbuki kesim sırasında Bismillahi Allahu Ekber diyerek kesilen hayvanda oluşan heyecanın da etkisiyle vücuttaki bütün kan dışarı atılır ve hayvan daha az eziyet çekmektedir diyor. Kıymetli kardeşlerim, besmelesiz kesilen bitkiler de aynı şekilde çok çabuk virüs ve bakteri üretmekte ve çok çabuk bozulmaktadır deniliyor bu araştırma kapsamı içerisinde. Hepinizi besmeleli bir hayat ile baş başa bırakıyorum kıymetli kardeşlerim.